Anadolu Ninelerinin Hali. Hazırlayan Osman Duran. Teknik yapan Muhammed Burak. Oyunda oynayan sanatçılar: Fadime Nine Hakime Muslu, Osman Osman Duran, Hatice Nine Hatice Cinkara, Kız Ümmühan Çelik, Adam Cahit Kuşoğlu.
Merhaba nineciğim, ne haber? Ne yapıyorsun? Buldun mu kocayı?
Kızımız da gelmiş. İşte bu hanım hanımcık bak Ümmühan kızım. Benim adım Fadime Fadime Hatice Sultan. Nereden çıkarıyorsun? Hakime kimimiş kız? Allah ne etmesin seni. Vallahi Osman dedeni e, ayarlayacağım diyorsun. Yalancının tekisin. Daha adamla tanıştırmadım bile. Beni oyalayıp duruyorsun. Git işine. Ekle şuraya gruba gelsin deden. Nasıl bir insanmış bir tanıyalım bakalım. Zengin mi lan? Allah gözünü kör etmesin senin.
Bak kızın geldi, Ümmühan geldi, nene sana baksın.
Evladım geçen merdivenden düşe yazıyordum neredeyse. Allah korudu kurban olduğum Allah. Yalnızım tabii. Az önceki o kör olasıca gelin. Bazen işte kafası esti mi gelir. Deli doludur ama bazen de iyiliği, iyilik damarı tutar. Teneşirde yunasıcılar. Benim vardı on tane çocuğum. Ne hayır görüyorum hangisinden. Onlar da büyütüyor evladım. Onlar da ettiklerini biçecekler. Ben onlara öyle mi terbiye verdim? Ne yokluklarla büyüttüm. Bir tanesi gelse de dese, e, işte seni doktora götüreyim dese ne olur sanki? Elleri mi kırılacak, ayakları mı? Ben bir şey diyemiyorum. Düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Düşenin dostu olmazmış çocuğum, evladım, bunu diyenler çok doğru demiş. Ya Hatice karısı tabii ki ya ben sana arkadaş olurum, bundan sonra gelirim. İyi kötü yemek yapıyorum. Birlikte yeriz bir kaşık bir, bir tencere çorba kaynatırım getiririm. Ne olacak, insanlık ölmüş mü kız? Bizim zamanımızda böyle miydi insanlar? Şimdi birbirlerinden kaçıyorlar sanki uzaylı görmüş gibi evladım.
Osman, Osman, ne deyin öyle diyorsun Fadime'ye? Yazık abav, geçmiş olsun kele. Anam, huzur evindeyim ben, huzur evinde. Orada duruyorum işte, ne edeyim. Benim de dört tane var kele bacı. Dört çocuğum var, dördü de bakmıyor. İki olan iki kızıdı. Gençliğimde işte dedim ki bunlar bana bakarlar büyüyerlerse dedim ama nerede? Kimi doktor, kimi avukat, kimi mühendis.
Birisi de ana sınıfında öğretmenlik ediyor. Anam bakmadılar bakmadılar. Geçen akşam benim de tansiyonum yükseldi kız. Anam üst katta bir dedeyle tanıştırdılardı beni. O dede de ne bileyim işte kafama uymuyor kele. Senin var mı böyle bir şeyin kız? Anlat bakayım şurada kele.
Sen mi belirliyorsun ölecek insanları? Allah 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 Allah. <coughs> Canım almıyorsa ben ne arayayım? Öksürük tuttu yine. Gebereceğim. Senin adın ne? Adı neydi senin? Ev şey gelin hemen nene. Ya sen de mi arıyorsun yoksa? Evleneceksin mi sen de? Aslında çifte nikah mı yapsak? Birlikte mi evlensek ne? Tövbe tövbe. Ben yalnızlığa alışamadım kuzum ya.
Ben de tövbe tövbe.
Çok zor yalnızlık. Allah kimseyi yalnız koymasın kurban olduğum Allah'ım.
Hakime kızım. Hakime ben. Benim adım. Ah, oh. Benim adım Hatice Hatice. Ha, Osman aldı buraya da beni. Arada bir girip çocukların halini hatırını soruyorum. Ya bir iki bir şey getirmediler. Kestane mestane alın diye bas bas bağırdım, almadılar bak. Yiyeceydim iki. Çekirdek ne getirin dedim, onu da getirmediler. Bunlar hiçbir işe yaramıyor hakime kızım. Vallahi iki tansiyonum çıktı, portakal getirin dedim, onu da getirmediler.
Benim on tane çocuğum var. İkisi kız, diğerleri oğlan. Hiçbiri de arayıp sormaz. Yani bundan da on beş tane falan torunum var. Hiçbiri gelmez. Ben mi yaramazım, onlar mı yaramaz bilemedim. Elimden geldiğince kimseyi kırmam etmem. Onlar da büyütüyor evladım, onlar da görecek. Kurban olsunlar benim tırnağıma, onlar da yaşlanacaklar.
Bir tane doğraydın, hayırlı olaydı.
Kör olasıca Osman, burada da mı çıktın karşıma? Ha, ottan biter gibi. Sen gebereceksin, merak etme. Gebereceğiz zaten bir gün hepimiz, Allah Allah. Allah senin canını almasın inşallah, değil mi? Ya şu Osman'a gıcık olduğum kadar. Yani gıcık oluyorum Osman'a. Allah seni ne yapmasın Osman. Benim adım Fadime, Fadime. Fadime ne ne derler bana? Fatma, yeye çatla.
Senin adı Fadime. Dedenin adı ne? Fadime teyze.
İçinde kalmasın, dert olur sonra. Kör olasıca Osman.
Osman. Ya bir nene gibi de evlendiysen ya sen ya bak. Adamın arkasında ağlıyor neredeyse nene.
Vay be. Kocan öldü mü? Allah rahmet eylesin. Allah seni de onun yanına neyse. <laughs> Yeni bir tane istiyor mu? Yeni bir dede falan. Hani yeni romantik bir şeyler yaşamak istiyor musun? Nene.
Osman kudurdun mu bu yaştan sonra ne romantiymiş. Ha sen dedeni alacaktın yan çiziverdin. İstemiyorum gari kimseyi. Al başına çal dedeni. Gavur Osman. Tövbe estağfurullah, beni günaha sokma.
Fatıma, Fatıma. Kele seninle arkadaşlık ederdik. Neredesin kız? İki, iki laf ederdik. Senin, senin dededen ne haber, benim dededen ne haber? İki konuşurduk kele. Vay, ortamıza da çekirdeği koyardık. Yerdik çıtır çıtır. Allah benim hiç arkadaşım yok. Oh, oh ne edeyim? Kader buymuş işte, dört tane çocuğum var. Dördü de bakmıyor. Allah onlara da çocukları bakmasın inşallah.
Hacca kardeş ben e, huzur evine gitmeyi düşündüm de kötü davranıyorlar diye duydum. Rahatın iyiyse beni de alsan ben de gelsem oraya. Böyle yalnız yalnız bıktım gari. İnsan bir yanında yani insan arıyor. Bir kediciğim var. Onunla konuşurum bazen. Öyle masum masum duruşu beni bitirir. Ben de çok hasta oluyorum kız Hacca. Osman dedesiyle danıştıracaktı. Üç aydır beş aydır beni oyalıyor yalancı Osman. Bu kadar insan yalan mı söyler? Şu gruba bir eklese de bir tanışsak yani. Bir elektrik midir nedir ondan alıyorlarmış yani. Elektrik alacak mıyız alamayacak mıyız? Bir de elektrik çıkardılar şimdiki gençler. Bizim zamanımızda elektrik elektrik ne bilmezdik Hacca. Bu neymiş kardeş ya?
Osman bu Fadime'nin neyle Hatice'nin neyi dedene alsan. Hatta ikisini birden al. İkisi anca tamamlarlar dedeyi. Hem bunda bir de arkadaş olmak istiyor. Bak bol bol sohbet ederler yan yanda.
Misin nesin? Kudurdun mu şaşırdın mı delirdin mi? Ben kuma üstüne gitmem hayatta. Ölsem yine gitmem. Vallahi kuma olacakmışız. Kız bir gecede biz birbirimizi boğar atarız vallahi billahi. İnsan sevdiğini paylaşır mı? Sen ne diyorsun? Ağzından çıkanı kulağın duysun. Bir daha duymayayım. Cah sorma. Aşkın yaşı yok derler kız. Ben bir dedeye aşık olduydum.
Vallahi aşksız yaşanmıyor ya. Şöyle sıcak bir el arıyorsun. Yanında dert ortağı arıyorsun. Elimi tutsa, yanımda olsa. Çok sevdim onu. Ama ve lakin o istemedi beni. Yaşlandım, beğenmedi. Karşılıksız olmaya bir atça. O beni seveydi. Böyle mi olurdu? Kimseye muhtaç olmazdım. Bir Allah'ım olurdu. Bir de o olurdu. İnsanın eşinden fayda var kızım. Kardeşmiş, anaymış, babaymış, evlatmış bir yere kadar. Ama eşin mezara kadar.
Bu oyun Maksat Muhabbet grubu üyeleri tarafından hazırlanmıştır.